Mesela bak şu anlattım ya. Bak bunlara ben bir misal vereyim. Mahlukatın sayısı bakın ne kadar artarsa artsın. Hakikat değişmez. Mesela Risale'de ayna misalleri çok var. Eğer mesela Risale-i Nur'da kelime çalışması olabilir, konu çalışması olabilir, teşbih çalışması olabilir, lahika çalışması olabilir, paragraf olur, konu olur. Bakın misal çalışması. Mesela ayna misallerini toplarsın, bakarsın ki 10 tane misal. Bir şeyi anlatırken, tefekkür ederken senin böyle tefekkürünü kolaylaştırır. Bak ben şimdi bir misal veriyorum. Şu anlattıklarımı bir misalle özetliyorum şimdi. Diyelim ki elimde bir tane ayna var. Bu aynayı ben güneşe çevirdim. Bu aynada kaç tane güneş var? Şimdi bu aynayı ben ikiye kırdım. Şuradan. Kaç tane oldu güneş?
2,
Şöyle de bir kırdım. Kaç oldu?
4, 8, 16.
Bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Peki yukarıda kaç tane güneş var? Bir tane abi. İşte bu ne kadar parçalanırsa parçalansın abi, hakikat değişmez. Yani şunun sayısı ne kadar artarsa artsın abi. Cenab-ı Hakk'ın bir de aynıdır için abi, trilyon da aynı değişmez yani. Bu saymış oldukları mahlukat noktayı nazarındadır. Afakidir yani abi. Ama hakikat noktasında bir de aynıdır, trilyon da aynıdır. Cenab-ı Hakk'ın bir şey yaratmasıyla trilyon şey yaratması aynıdır. Şimdi bunları bir geniş düşünelim abi. Bak umumi vahidiyet tecellisi var kainatta. Bir de hususi var bak. Bunların hepsi okuyorum şimdi. Kemali mizan ve intizamla hiçbir şey unutulmayarak. Bak hiçbiri unutulmuyor. Hiçbirini şaşırmayarak. Yani karıncaya bir buğday veriyor değil mi? Örümceğin simasıyla kedinin siması, filin simasıyla ahtapotun siması. Bak hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir ve terbiye etmek öyle bir sikkedir ki hiçbir şüphe kabul etmez, güneş gibi bir parlak bir sikke-i vahidi ehattır diyor. Yani vahid, yani bir ve tek ehad olan bir zatın gösteren neymiş? İlminin, iradesinin, kudretinin bunlar pencereleriymiş, delilleriymiş. Unutmuyor, şaşırmıyor, karıştırmıyor. Bak bir de dedi ki nizam, bir de intizam. Şimdi bu külliyatta çok geçer. Bu nizam cüz demektir, cüz.
Cüz ne demek abi?
Cüz demek mesela benim şu görmüş olduğum cesedim küldür. Bir parmağım veya gözüm veya kulağım bu cüzdür. Bu intizam ise küle bakar. Mesela komple kainatı düşünelim. Şu görmüş olduğumuz dünyayı. Bu küldür. İntizamlı bir şekilde Allah yaratmış. Bunun içindeki her bir şey nizamlı yaratılmış, cüzdür. Bak buradan örnek vereyim. Şu mescitte diyelim ki tahta var, kitap var, pencere var, lambalar var. Bunlar intizamlı bir şekilde duruyor. Bu küldür, kül.
Ama sadece lambaya bak, bir nizamı var onun. Düzgünlük var değil mi? Veya sadece şuraya bak, bu tahtaya bak, kaleme bak. Bunda bir nizam var. Bu da cüzdür.
Bu odaya göre yapılmış.
Efendim abi?
Ha, bu odaya göre yapılmış yani.
Ha, burada bir nizam olduğu gibi bunu şimdi kainata düşünelim. Nizam o şeyin kendisidir. Cüz bir parçadır. İntizam ise küldür. Mesela bazen içeri girersin ya, burası nasıl intizamsız diyorsun. Biri bir yerde, biri bir yerde değil mi? Bakın Risale-i Nur'da bir tabir var. Şiddeti zuhurundan gizlenmiş diye. Ne demek bu şiddeti zuhurundan gizlenmiş? Bak şu görmüş olduğunuz saydıklarım var ya. Bak bunlar karışmıyor. Şaşırılmıyor. İhtiyaç anında, vakti münasipte olur. Sistem tıkır tıkır çalışıyor. Sayı ehemmiyetli değil. Bak soba misali verdim. Adam bir tane yapıyordu bir haftada yetiştirmek için bozdu yani. Ama Allah'ın ilim, irade ve kudreti noktasından sayı ehemmiyetli değildir. Şiddeti zuhur budur yani.